Arkadaşlar bu soru üzerinde size olasılık sorularının mantığını da tekrar edeceğim. Değindiğim noktaya çok dikkat edin. Aşağıdaki görselde ABC torbaların üzerinde torbaların içinde bulunan topların renklerine göre sayıları yazmaktadır. A torbasından rastgele seçilen bir top B torbasına atılıyor ve daha sonra B torbasından rastgele bir top seçilip C torbasına atılıyor. Buna göre son durumda C torbasından rastgele seçilen bir topun kırmızı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar bakın, ben size özellikle parçalama yöntemini tavsiye ediyorum. Parçalama yöntemi sizin işinizi inanılmaz kolaylaştıracak. Peki bunu nasıl parçalayacağız arkadaşlar? Şimdi parçalama şeklime çok dikkat edin. Şimdi ben birinci torbadan siyah çeksem, ikinci torbaya atsam, ikinci torbadan siyah çeksem, üçüncü torbaya atsam ve bundan kırmızı topu çekeceğim. Birinci torbadan siyah çeksem, bunu atsam, bu torbadan kırmızı top çeksem, bunu atsam, yine buradan kırmızı topun çekilme olasılığına bakacağım. Tekrar devam ediyorum. Bu torbadan kırmızı çeksem, bunu atsam, buradan da kırmızı çeksem, bunu atsam ve buradan kırmızının çekme olasılığına baksam. Buradan kırmızı çeksem, bunu atsam, buradan siyah çeksem, bunu atsam, oradan da kırmızı top çekilme olasılığını bulsam. Bakın birinci torba, ikinci torba, üçüncü torba. Yani başka olay yoktur, değil mi? Yani bu torbadan ya siyah çekeceksin ya kırmızı. Bundan da ya siyah çekeceksin ya kırmızı ama 4 tane olay var. Şimdi bunları tek tek hesapladık mı cevap çıkacak ama <laughs> o tek tek o kadar da kolay değil. Siyah top çekme olasılığın 4 bölü 5. 4 siyah var. Toplam top sayısı 5. Sen buna siyah attığın için bunda siyah top sayısı bir fazla oldu. Artık bunda 4 siyah var. Top sayısı kaç oldu? 5'ten 6'ya çıktı. Bundan da siyah topu çektiğin zaman buna attın. Bunda siyah top fazlalaştı. Ama bana kırmızıyı soruyor hep. 3 olacak o zaman arkadaşlar. Toplam top sayısı 1 arttığı için 3, 1 daha 4, 1 daha ne oldu? 5 oldu. Bak bunu kaçırdıysan gel aşağıdakini dinle. Bir daha anlatacağım. Birinci torbadan siyah top çekme olasılığım 4 bölü 5. Siyah topu çektim, bunu attım. Ama bana neyi soruyor? Kırmızıyı bakın. Bunda kaç kırmızı var? 2 kırmızı. Kaç top var? Buradan bir top geldiği için kaç top oldu? 6 top oldu. Devam ediyorum. Buradan da kırmızı top çekme olasılığını sorduğu için arkadaşlar, hani bundan çektim kırmızı topu da buna attım ya. O yüzden bunda artık kırmızı top sayısı 4 oldu. Toplam top sayısı yine 5. Bunu da anlamadıysan gel aşağıya. Bunu da bir daha anlatacağım. Kırmızı top çekme olasılığın bir kırmızı top var. 1 bölü 5. Kırmızı topu buna attın. Kırmızı top sayısı 1 arttı. Artık bunda 3 kırmızı var. Toplam top sayısı 6 oldu. Sen bundan kırmızı çekip buna kırmızı attın. Bunda kırmızı sayısı 4 oldu. Top sayısı da 5 oldu. Bak bunu da anlamadıysan gel artık bunda <laughs> anlarsın. Kaç kırmızı top var? 1 kırmızı top var. Toplam top sayısı 5. Bundan çektim, bunu attım. Kırmızı top bir fazlalaştı. Ama ben neyi çekeceğim? Siyah. Kaç siyah var? 3 top var ama toplam top sayısı 5 değil artık 6. Bundan siyah çektim, buna siyah attım. Bana kırmızıyı soruyor ama 3 kırmızı var. Ama toplam top sayısı ne oldu? 5 oldu. Arkadaşlar durumlar bunlar. Çarpın.
4 kere 4 16, 16 kere 3 48 bölü 150. 4 kere 2 8, 8 kere 4 32. 32 bölü 150. 12 bölü 150. 9 bölü 150. 10, 48, 50, 60, 92, 101, harbi çıktı. 101 bölü 150. 101 bölü 150. Cevabımız Ankara. Tamam, mantığını anladık değil mi? Abartmıyorsun. Yani bu torbadan ya siyah çekeceksin ya kırmızı. Bundan da ya siyah çekeceksin ya kırmızı. Ama burada tasarlarken siyah çektim, siyah çektim, kırmızı. Siyah çektim, kırmızı çektim. Hep son kırmızı olacak zaten. Onu konuşmayak zaten. Siyah kırmızı, kırmızı kırmızı ya da kırmızı siyah. Ama buradan çektiğini buna attığın için, bundan çektiğini buna attığın için o kırmızı siyah topları sayıları ve siyah top sayıları değişiyor. Ama ne çektiğine bakacaksın. Mesela buradan siyah çektim, bunu attım ama kırmızı top zaten 2. Buradan buraya gelen de hani ben buradan siyah çektiğim için buraya siyah top attım. Kırmızıyı etkilemedi ama paydayı etkiledi. 5 top vardı. 6 top oldu. Tamam arkadaşlar, buna dikkat edin. Arkadaşlarım bu sorunun mantığı çok önemli. Yine mantığı gelebilir. Bir pastane menüsündeki poğaça, simit, sıcak içecek ve soğuk içecek çeşitleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yasin bu pastanedeki menüden bir poğaça ve bir sıcak içecek veya bak veya'ya dikkat et, bir simit, bir poğaça ve bir soğuk içecek. V'nin karşılığı neydi arkadaşlar? Çarpıydı. Veya'nın karşılığı neydi? Artıydı. Şimdi bir poğaça. Kaç poğaça var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 poğaçadan bir poğaça seçiyorum. Bir sıcak içecek. Kaç sıcak içecek var? 2 tane. 2 tanesinden bir tane seçiyorum. Şimdi bakıyorum. Veya demiş bir simit. Kaç simit var? 2 çeşit simit var. Onlardan bir tane seçiyorum. Bir poğaça. Kaç çeşit poğaça var? 5 çeşit var. 5 poğaçadan bir poğaça seçiyorum. Kaç soğuk içecek var? 1, 2, 3, 4. 4 tane soğuk içecekten bir soğuk içecek seçiyorum. Arkadaşlar burada veya dediği için Yasin ya bunu seçti ya bunu seçti. 5 kere 2'den ne geldi? 10. 5 kere 2 10. 10 kere 4 ne yapar? 40 yapar. 40 ile de 10'u toplarsak ne yapar? 50 yapar. Bu kadar basit. Tamam, bu kadar basit. V'nin karşılığı çarpı, veya'nın karşılığı ne? Arkadaşlarım bu sorunun mantığına çok dikkat edin. Mantığı sınavda karşınıza gelebilir. Aşağıda verilen görselin üst rafında 3 tanesi kırık olan 5 cam bardak, alt rafında ise bir tanesi yırtık olan 4 karton bardak verilmiştir. Raflarda bulunan bu bardaklar düz bir rafa aşağıdaki şartlara göre yan yana sıralanacaktır. Yırtık olan bardak kırık cam bardağın yanında olacak. Bakın bu yırtık olan bardak kırık cam bardağın yanında olacak. Cam bardaklar yan yana olacak. Karton bardaklar yan yana olacak. Bu dizilim kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar cam bardaklar sol tarafta olsun.
Tamam mı? Kartonlar sağ tarafta olsun. Birinci olayımız bu. Şimdi ben sağlam bardakları şöyle, kırıkları da şöyle dizeyim. Tamam mı? Yırtık olan bardağı mecburen buraya koyacağım. Sağlam olan kartonları da onları da W ile göstereyim. Şöyle sağlam. Tamam mı? Onlar da şunlar W ile gösterilsin. Tamam mı? Böyle bir senaryo var. Şimdi burada kaç farklı şekilde dizilenebilirler bunu bulalım. Şimdi buradaki kırık bana dediği şeye dikkat edin ama. Yırtık olan bardak kırık cam bardağın yanında olacak. Şimdi bu çok pis bir cümle ha. Yırtık olan bardak kırık cam bardağın yanında olacak. Şimdi yırtık olan bardak bu sol tarafta olacak, o kesin de. Şimdi bu kırık bardaklar nasıl sıralanacak? Şimdi ben buraya, bakın ben buraya 3 tane kırık bardaktan bir kırık bardak seçeceğim değil mi? 3 tane kırık bardaktan bir kırık bardak seçtim. Seçtim. Geri kalan bardaklar kendi arasında sıralanabilir. 4 faktöriyel. Bak en basiti bu. Başka olmaz. Yırtık bardak için bir durum var. O 1. Bu 3 tane sağlam bardak var ya, onlar da kendi arasında yer değiştirebilir. 3 faktöriyel. Yani kısacası ne oldu arkadaşlar? 3 çarpı 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel oldu. Peki bitti mi? Bitmedi. Şimdi aynı senaryoyu camları sağda, kartonları solda da yapabilir miyim? Yaparım. Ve yine oradan da ben ne bulurum arkadaşlar? Yine bu senaryonun, bak şu gördüğün senaryonun aynısını bulurum. Değişmez ki olay. Adamlar yan yana mecburen, hatta nasıl olacağını da sana göstereyim. Şu kırıklar burada, kırıkları şöyle yazayım. SS olsun. Yırtık burada W, W, W olsun. Heh. Yani burada bak kırıkları birbirinden ayırıyorum zaten. Dikkat edin. Şurada 3, burada yine ne yapacağım? 3 tane kırıktan bir kırık seçeceğim ama şunları kendi arasında yer değiştiriyorum yani. 3 kırık peş peşe olacak diye bir şey yok. Sadece diyor ki yırtık olan bardak kırık cam bardağın yanında olacak. Dolayısıyla şu durumun aynısı burada da tezahür edeceği için bunu çarpı 2 diyorum direkt. O da ne yapar arkadaşlar? 3 kere 2 6. 6 çarpı 4 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel yapar. O da Adana şıkkı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Tamam. Yani çıkabilir dediğim. Bu soru zor görülüyor ama okuyup anladığın zaman kolay. Zaten çıkmış sorular da kolay arkadaşlar. Onlar da zor değil. Onlar da zor değil.